Merhabalar. Bir Doktor Aylin Aker Ayrımı Sağlık Programı'na daha hoş geldiniz. Bugünkü konumuzun yine çok ilginizi çekeceğini düşünüyoruz. Miyomlar. Bugünkü konuğum kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Doçent Doktor Derman Başaran. Aynı zamanda kendisi jinekolojik onkoloji cerrahisi yan dal uzmanı. Hoş geldin Derman.
Merhaba, hoş bulduk Aylin.
Konu hepimizin, bütün kadın doğumcuların en sık karşılaştığı konu.
Evet, evet.
Ee, o yüzden hemen miyom ne demektir diyerek başlamak istiyorum.
Anladım. Miyom, M Y O M ya da doğru.
Aslında öyle yazılıyor ama arama motorunda iyi mutlaka araya giriyor miyom.
Arama, evet çünkü biz biz miyom diyoruz ya, yani yabancı bir şey ya da M I Y O M diye de Google'lıyor hastalarımız.
<laughs> Evet, evet. Ama aslında miyom. Hı hı.
Aslında miyom. Evet, M Y diye oluyor.
Hı hı.
E, miyomlar düz kas tümörleri ve rahimden kaynaklanır.
Ve rahimden kaynaklanıyor.
Tanım, tanım olarak bu.
Hı hı.
Düz kasın, yani kas dokusunun iyi huylu tümörleri. Tümör de şişlik demek.
Evet.
Hakikaten de şişlikler. Rahim üzerinde gördüğümüz şişlikler bizim miyomlar.
Hı hı.
Ee, tanım olarak bu. E peki.
Ama miyom dediğimiz zaman tek tip bir hastalığı kastetmiyoruz.
Tabii ki.
Miyomların tipleri var.
Tabii ki.
Hı hı.
Tabii ki. Yani miyomların bir düz kas tümörü ama bizde problem yaratan ya da hastalarda öneme arz eden şey yerleşimleri daha çok.
Hı hı.
Yani rahim içinde yerleşimleri. İşte kimisi rahimin dışına doğru büyüyor.
Hı hı.
Buna subseröz diyoruz. Kimisi rahimin duvarına doğru büyüyor. İşte bunu intramural veya duvar içi diyoruz.
İntramural diyoruz.
Kimisi en çok da tabii bir, e, bir, bir tüp bir tüp bebek uzmanları için en sık sıkıntı yaratan, e, rahimin içine doğru, rahim zarına doğru büyüyen, işte bu oranın konturunu, sınırını bozan submüköz miyomlar.
Sıkıntı yaratan benim için de, tüp bebek uzmanları için de. Submüköz miyomlar.
Tem
Bunu şunun için sordum. Tabii ki miyomlar rahmin kas tabakasından kaynaklanan iyi huylu kitleler.
Doğru.
Yani aslında hastalığın tanımı bu.
Doğru.
Ama e, bazen hastalarımızın kafası karışıyor.
Evet.
Sonuçta lokasyonunu bilmeden boyutlarıyla sadece benim on santimlik miyomum var ama ameliyat demiyorlar.
Evet. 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 Evet.
Ya da benim bir santimlik miyomum var, mutlaka ameliyat olmam gerektiğini söylüyorlar.
Evet. Evet.
Ya bu sorularla çok muhatap olduğumuz için miyomları klasifiye etmeni o yüzden istedim.
Evet. Doğru. Doğru. Yani yerleşim çok önemli bizde. Boyut apayrı bir konu.
Hı hı.
Ee, kimi zaman dediğiniz gibi doğru. İşte hasta geliyor. Ee, hakikaten on santimlik bir miyom var ama subseröz, yani rahim dışına doğru büyümüş. Bir kanama problemi yaratmıyor. Hasta ailesini tamamlamış. Yani çocukları olmuş, bir çocuk sahibi olma, gebelik planı diye bir şey yok.
Ve hiçbir şikayeti yok.
Hiçbir şikayet yok. Ne ağrısı var, ne ısısı var, ne kanaması, ne bası hissi. O zaman diyorum ki tamam, geçmiş olsun. Doğru, miyomunuz var. Boyutu on santim. Bunu biliyoruz. Ama bir şikayete yol açmadığı için buna tedavi vermiyoruz. Vermeyeceğiz ama bunu aynı zamanda kaydetmek de önemli. Çünkü daha çok yakın bir, bir buçuk, iki hafta önce bir benzer bir ameliyat, benzer bir hastayı bu nedenden ameliyat ettim. Bu hastamız elli beş yaşındaydı ama daha önce hiç doktora gitmemiş. Sıfır.
Ve ilk doktora gittiğinde karşımıza çıkan büyük miyomlar var. Ama menopoz sonrası ve yeni karşılaştığımız miyomlar, öncesinde ne var bilmiyoruz, büyüdü mü, değişti mi? Dolayısıyla biz bu hastaya aynen şu açıklamayı yaptım. Tamam, bunlara gerçekten miyoma benziyor. M R'da yapmıştık. Ve sizin bir şikayetiniz olmadığını biliyorum ama bunun öncesini bilmiyoruz biz dedim. Ve menopoz sonrası büyüyen miyomlar bizim için gerçekten bir alarm. Ee, evet, alarm sinyalidir dedim.
Zaten bu konuya mutlaka gireceğim. Bu konuda soracağım. O zaman şöyle, miyomu olan hastalarda periyodik kontroller kayıt altına almak, büyüyüp büyümediğini görmek açısından çok önemli.
Evet. Evet.
Hı hı.
Kesinlikle doğru. Ya hiçbir şey yapmayacaksak bile bir doktora gidip o miyom neredeymiş, kaç santimmiş, kaç taneymiş.
Yani hiçbir şikayeti olmayan, rutin muayeneye gelen, kaç yaşında olursa olsun bir hastamızda biz minik de olsa miyom fark ettiğimiz onu kaydedersek daha sonraki kontrollerinde o önceden saptadığımız rahatsızlığın sıkıntı yaratıp yaratmayacağını anlarız.
Doğru. Doğru. Evet. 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 Kesinlikle.
Bu konu çok kapsamlı. O yüzden basamak basamak gidelim istiyorum.
Evet, bunu basamak basamak. Doğru, doğru, doğru.
Miyomlar kimlerde olur ve oluşma sebebi nedir?
Evet.
Ailevi midir?
Evet. Miyomlar kimlerde olur? Kadınlarda olur. Ondan sonra ailevi etken var. Doğru. Yani ailesinde miyom olan kadınların e, çocuklarında, kız kardeşlerinde, annelerinde de miyom olduğunu biliyoruz biz. Ailevi bir yatkınlık var ama mutlak bir etki değil bu. Yani ya bir sarışınlık, kıvırcıklık gibi değil ama bir ailevi yatkınlık olduğunu biliyoruz. Onun dışında siyahi ırk da çok beyaz ırka göre.
Hı hı.
Ee, biraz daha kilolu kadınlarda, zayıf kadınlara göre çok olduğunu biliyoruz. Bir de klasik olarak doğum yapmamış kadınlarda miyomların daha fazla olduğunu biliyoruz biz.
Hı hı.
Temel olarak bu gruplarda ya, e, miyomların daha yaygın olduğunu biliyoruz.
Ama öyle çok spesifik, yani diğer başka hastalıklarda bununla bu direkt ilişkilidir diyebileceğimiz bir durum yok miyomlarda.
Yok. Yok. Özel bir durum yok. Özel.
Özel bir durum yok.
Zaten çok sık. Yani kadınların yarısında miyom, miyom görüyoruz.
Hı hı. Miyom görüyoruz.
Küçük, büyük şikayete yol açar ya da açmaz ama yarısında, belki daha fazlasında var.
Var. Ee, en önemli konulardan biri. Miyomlar kadınlarda hangi şikayet ve belirtileri yol açar? Ha biraz önce hiç problemi olmayan rutin jinekolojik muayeneye geldiğinde bizim saptadığımız miyomlardan bahsettik ama miyomlar aynı zamanda çok fazla şikayet de yapabiliyorlar.
Evet. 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 Evet.
Bunlar neler?
Evet. Ya en benim en sık gördüğüm kanama hastalarda. Gerçekten miyomlar bir kanama nedeni. Bu nasıl bir kanama? Artmış bir kanama. Yani adeti normalde üç gün süren bir kadının bir anda adetleri on güne çıkıyor.
Hı hı.
Normalde bir pet kullanırken, iki pet kullanırken işte yetiştiremiyorum ben diye tarifliyor. Ve baktığınızda bu hastalarda miyom olabiliyor.
Bu miyomlar hangi tip miyomlar? Bir daha tekrarlar mısın?
Genellikle sıklıkla bu en sık gördüğümüz miyomlar submüköz dediğimiz rahim iç zarına basan. Bazen rahim duvarında bulunan miyomlar da rahim zarını öyle bir şeyini bozuyor ki, etkiliyor ki, kontürünü bozuyor ki onlarda da görüyoruz.
Etkiliyor, konturunu bozuyor. Hı hı.
En sık gördüğüm benim kanama problemleri.
Başka hangi problemler?
Başka neler olabilir? Bazen gerçekten büyük miyomlar işte ön tarafta mesaneye doğru büyüdüyse çok sık idrara çıkma yapıyor hastalarda. Yani Saat başı idrara gidiyorum ben diyen hastalar gördüm ben.
Hı hı.
Miyomu oraya bastığı için ve tedavi sonrası o şikayeti ortadan kayboluyor.
Kayboluyor.
Gene miyom arka tarafa doğru büyüdüyse, kalın bağırsağa doğru bastıysa işte orada bir baskı hissi hissediyorlar hastalar. Bir dolgunluk hissi hissediyorlar.
Dolgunluk.
Gene rahim ağzında olan miyomlarda bir takım ağrı şikayetleri olabiliyor.
Hı hı.
Bazı miyomlar, çok nadir bu, çok sık görülmez ama e, idrar kesesiyle böbrek arasındaki yola bası yaparak böbreklerde genişlemeye yol açabilir ki bu
Yani aslında karın boşluğunda yer alan diğer organlara da zarar verme potansiyelleri var bu durumda.
tabii ki etkileyebiliyorlar.
Kitle etkisiyle.
Etkileyebiliyorlar. Tabii ki biz bu- bunlara bakıyoruz.
Hı hı.
Çok sık olmaz ama olur, gördüm, gördüm yani.
Olur. Hı hı.
Ve
O zaman miyomu olan hastaların ağrı, kanama, basıya bağlı nereye bastıysa orayla ilgili şikayet yaratma potansiyeli var.
tabii. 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 Var. Peki bir de daha önemli, bunu siz tüp bebek uzmanı olarak daha iyi yanıtlayabilirsiniz. Bir de gebelik, evet, gebe kalamamaya ve ben ve bence evet en acısı o.
İnfertilite ya da düşük,
Yani e, özellikle miyomlar bir de gebelik sırasında büyüdüğünde böyle evet on altı on yedinci hafta gibi böyle erken düşük, hani aile tam gebeliği kabullenmişken ona ait planlar yaparken böyle bir altı yedi hafta düşükten ben daha travmatik olduğunu düşünüyorum.
erken doğum.
Öyle evet, evet öyle şeylere ulaşabiliyorlar.
O zaman tedavisi konusunda bahsedeceğiz aslında ama eğer bir kadın gebe kalmadan önce kontrole gelirse ve gerçekten gebeliğini komplike edecek bir miyomla karşılaşılırsa mutlaka tedavi ettirmesi lazım.
Evet. Evet. İdeali evet.
Hı hı.
Gebelikten önce onu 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 tedavi etmek lazım. Ben katılıyorum.
Peki. Diğer çok önemli bir konu, miyom tanısı nasıl konulur?
Miyom tanısı nasıl koyulur? E, muayeneyle bile bazen koyulabilir. Gerçekten büyük miyomları hasta elin, elinizi hastanın karnınıza koyduğunuzda anlayabilirsiniz. Gerçekten böyle çok büyük miyomlar elinize gelir, bir kitle hissi verirler. Ama bizim klasik olarak bir kadın hastalık doğum uzmanı olarak en sık kullandığımız yöntem
Zaten muayenemizin parçası ultrason. Hı hı.
ultrasonografi. Aynen öyle. Hem aynen hem karından yaptığımız ultrasonlarda hem vajinal yolla yaptığımız ultrasonlarda biz miyomları saptayabiliyoruz.
Ultrasonografik olarak yakalıyoruz. Hı hı.
Rahimdeki yerini anlayabiliyoruz.
Karışır mı? Yani bir miyom e, ultrasonografik olarak değerlendirirken bir miyomu başka bir hastalıkla karşılaş, karıştırma şansımız var mı?
Çok nadir, çok nadir.
Hı hı.
Yani genellikle miyomlar, yani biliyorsunuz gözümüze aşina ama bazı miyomlar, bazı hastalardaki miyomlar, işte bu mesela yaşlı hastalardaki miyomlar bir takım değişikliklere uğruyorlar.
Tabii. Hı hı.
İşte kas kireçleniyorlar. Onları bazen karış ya da kendi kanlanmaları bozuluyor dediğiniz gibi.
Nekroz. Hı hı.
Onları bazen ayırt etmek zor olabiliyor ama hani
Hı hı. Bu durumda ultrasonun teşhis için yeterli olmadığı, ileri tetkik yapmamız gereken de bir grup hasta var.
kesinlikle yaparız. Var.
Ne yapıyoruz? Yani ultrasonografik olarak net ayırdına varamadığımız miyomlarda hangi tetkikleri yapıyoruz?
Var. Ben ben M R istiyorum ve zaten istenmesi gereken de M R.
M R. Ben aslında sormaya çalıştığım tomografi mi, M R mı olacaktı?
Ha, anladım. M R şundan M R, e, M R'ın gerçekten çok iyi bir yumuşak doku çözünürlüğü var.
Hı hı.
M R hem miyomların e, ultrasonundan daha iyi, hatta yerleşimini çok bize noktasal olarak gösterebiliyor. Hani uzaysal e, düzlemde ki böylece ameliyatımızı planlayabiliyoruz. İki, rahim duvarı ile ilişkisini gösterebiliyor. Boyutunu çok net gösteriyor bize. Dolayısıyla arada kaldığımız vakalarda, evet, ve bazen de ameliyat planladığım hastalarda ben gene M R isteme eğilimindeyim.
M R istiyoruz. Hı hı.
Zararını görmedim.
Şimdi en önemli konu ve seni ilgilendiren en önemli konu miyom tedavisinde başvurulan yöntemler.
Evet, evet, miyom tedavisi. Şimdi miyomları tedavi ederken neler yapıyoruz? Dedim ya, en sık gördüğüm şey kanama. Ee, bazen miyom, bir kere miyomun tedavisi cerrahi. Hani onu net olarak söylemem lazım.
Evet, miyomun ilaçla tedavisi yok.
Yok.
Miyomu yumurtalık kistleriyle çok karıştırıyor hastalarımız.
Evet, evet.
Öyle değil yani bu rahmin hastalığı.
Değil. Evet.
Rahmin iyi huylu hastalığı.
Evet, evet.
Sonuçta tedavisi de gerçekten cerrahi.
Evet.
Bizim medikal tedavi verdiğimiz hastalarda medikal tedavinin amacı hastamızı cerrahiye hazırlamak aslında.
Evet. Veya şikayetlerini o sırada ameliyata uygun değilse onları geçirmek.
Hı hı.
Ama miyomu ortadan yok edecek bir, bir tedavi yok. Yani cerrahi dışında bir tedavi yok. Bir takım başka şeyler var. Birazdan bahsedeceğim ama onlarda da gene uyarılar şey yapacağım. Şimdi miyomlu hastalarda dediğim gibi temel şeyimiz cerrahi ama bazen hastalarımız mesela kan, kan değerleri çok düşük oluyor, ameliyata uygun olmuyorlar. O sıra ailesi olan hastalar işte diyor ki çocuğum okula gidiyor, annem hasta, ameliyatımız var. Hani o hastalarda bazen işte doğum kontrol hapı vererek veya bir takım başka ilaçlar vererek kanamasını azaltıp, şikayetlerini azaltıp işte geçici, kesinlikle, kesinlikle
Ama bunlar yine geçici çözümler. Miyomu tedavi etmiyor. Miyomun ortaya çıkardığı şikayeti tedavi ederek veya hastamızın daha iyi koşullarda ameliyata girmesini sağlayacak tedaviler.
şikayeti ortadan kaldırıp bize zaman kazandırıyor. Evet. İşte o sırada demir ilacını başlıyoruz, kan değerlerini yükseltiyoruz ki hastaya kan vermeyelim, kendi kanıyla ameliyata girebilsin.
Hı hı.
Ama temel olarak yaptığımız şey cerrahi, ameliyat.
Cerrahi. Cerrahi peki açık cerrahi mi?
Açık, ya şöyle aslına bakarsanız seçilmiş hastalarda kapalı cerrahi miyomda da yapılabilir.
Hı hı.
Bence oldukça uygun. Bu laparoskopik veya robotik olabilir. Burada sorun şu oluyor miyomlarda. Dediğim gibi miyomlar bazen çok büyük olabiliyorlar. sekiz, dokuz, on santimlikler. Tabii siz küçük on milimetrelik şeylerle göbekten giriyorsunuz. on santimlik bir kitleyi çıkartmanız gerekiyor.
Hem de solid su, yani içi su dolu kistik bir kitle değil sonuçta.
Evet. Evet, içini boşaltacağınız bir şey.
Hı hı.
Sert, sünger vas, taş gibi bir şey. Yani onu vücudun dışına çıkartacaksınız. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Ya kesi yapacaksınız. E, o zaman açık ameliyat oluyor. Kapalı ameliyatın bir anlamı kalıyor. Ya da parçalayarak çıkarmanız gerekiyor. Çoğu zaman biz parçalıyoruz miyomları. Ama burada bir tek noktaya ben e, bir ünlem koymak istiyorum. E, yapılan araştırma göstermiş ki miyomları parçalayarak vücudun dışarına çıkarırken mutlaka bir koruyucu sistemde parçalamak lazım.
Hı hı.
Yani bir torbanın içine alacağız ve o tor parçalama işleminde o küçük miyom parçaları etrafa saçılmayacak, torbanın içinde kalacak. Çünkü bazen o parçalar ekilip Miyom, miyom beslenebiliyor ve, ve büyüyebiliyor ve garip tedavisi zor durumlara yol açabiliyor.
Beslenebiliyor ve büyüyebiliyor. Hı hı.
Dolayısıyla kapalı ameliyat olacak hastalara benim buradan temel mesajım şu. Mutlaka cerrahınızla, doktorunuzla konuşun. Miyom nasıl dışarı çıkaracaksınız? Parçalayacağız. O zaman parçalarken lütfen torba kullanın. Ee, Türkiye'de var bu torbalar. F D A onaylı. Yani, e, güvenilir torbalar var. Bunun çok büyük bir davası oldu. Yurt dışında beş altı yıl önce miyomları parçalamak tamamen yasaklanmıştı.
Hı.
beş yıl önceye kadar.
O zaman hep açık cerrahiyle tedavi ediliyor, edilmesi gerekiyor.
Tabii o evet aynen yani dediler ki morselatör diyoruz biz o parçalayıcı şeye.
Hı hı. Hı hı.
Morselatör kullanılması uygun değildir dendi ve tüm miyomlar açık cerrahiye yöneltildi.
Ama şimdi açıkladın. Gerçekten de aslında bunu kontrol etmenin, bu parçaların dağılmasını kontrol etmenin bir yolu var. Ve bu yol kullanılabilir sonuçta.
Tabii ki. Kullanılabilir.
Kapalı cerrahi miyom cerrahisinde de uygulanan bir cerrahidir sonuçta.
Evet, evet, evet aynen öyle. Eğer cerrahınız siz karar verdiyseniz o miyomun laparoskopik veya robotik olarak kapalı olarak ameliyat edebileceğini ameliyat edebilirsiniz ama onu dışarı çıkarırken e, tabii ki bir kapalı ortam içinde parçalamak lazım.
Hı hı. Uygun bir ortamda. Hı hı.
Onun dışında buyurun.
Bir de yeni çok soru geldiği için bana. Mesela çok kulaktan dolma bilgiyle geliyorlar bize. Miyomu var, kanama şikayeti yapan bir miyom var. Hocam bir arkadaşımın miyomunu histeroskopik olarak vajinal yoldan rahmin içine girerek çıkarmışlar sonuçta.
Doğru.
Benimkini niye çıkaramıyorsunuz? Yani burada histeroskopik olarak miyomu çıkarmanın kriterleri neler? Yani ne zaman histeroskopik, ne zaman laparoskopik, ne zaman açık, ne zaman histeroskopik cerrahi yapıyoruz?
Aha. Tabii. Tabii, tabii. Ya histeroskopik yani rahimin içine kamerayla girerek yaptığımız ameliyatta bir kere miyomun orada olması, rahimin içinde olması lazım.
Ve tam olarak sadece rahimin içinde, kas tabakasında komponentinin olmaması gerekiyor.
Evet. Olmaması lazım ki biz aşağıdan onu müdahale edelim, çıkartalım ve iş bitsin.
Hı hı.
Dolayısıyla yani gene aynı noktaya geldik. Yani her miyom farklı yerde olabiliyor, her hastanın miyomu farklı yerde oluyor, hastaların şikayetleri farklı olabiliyor. Dolayısıyla hani çaya çorbaya limon bir yaklaşım uygun olmaz. Yani her hastaya kendi özel tedavisi seçilmeli. Yani sizin tedaviniz için histeroskopi ise tamam, histeroskopi yaparız zaten.
Zaten biz de en basit, en kolay, en çabuk, en çabuk hastamızın ayağa kalkacağı tedavi yöntemini tercih ediyoruz doğal olarak.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Tabii.
Hı hı.
E, doğal olarak keşke yapabilsek hepsini vajinal yolla girip çıkartabilsek ama mümkün olmuyor.
Hı hı.
Kimi, kimisi rahmin duvarına gömülmüş oluyor, kimisi rahmin duvarından dışarı çıkmış oluyor.
Hatta bazen bir takım submüköz, yani rahimin içinde yer alan, biraz önce de bahsettiğimiz hem kısırlık yapan hem de düşüklere sebep olan miyomları tek seferde çıkarmak mümkün olmuyor.
Evet. Evet.
İkinci bir seans gerekebiliyor sonuçta.
Evet, evet. Tabii ki. Yani bir, bir, bir seansta bir kısmını alıyorsun, sonra diyorsun ki tamam buraya kadar yaptık.
Hı hı.
Bir diğer kısmını sonra alacağız. Evet.
O zaman seçim yine tamamen bireysel. Bir de bir hastamıza Bir tedavi yaklaşımını uygularken hem tedavi etmek istiyoruz hem de zarar vermemek istiyoruz. Dolayısıyla bir seçim yapmak zorundayız.
Tabii, tabii.
Tamamen bireysel olacak.
Tabii ki bireyselleştirmemiz lazım. Onun için bir, bazı hastalar için de açık cerrahi en iyisi.
Evet.
Yani o kadar fazla miyomu var ki ve iyi bir onarım yapmak zorundasınız ve büyük kitleler, o zaman diyorsunuz ki hayır, kapalı yapmayacağız.
Sen açık cerrahi hak edersin.
Evet, siz açık cerrahi olacaksınız.
Hı hı.
Yani her, her, her tedavi herkes için en iyi olmayabilir.
Şimdi en çok yine sorulan sorulardan biri, bunu yani jinekolog onkolog olduğun için ayrıca çok gerçekten ayrıntılı cevaplamanı istiyorum.
Evet. Evet, teşekkür ederim.
Miyomlar kanseri çevirir mi?
Çevirmez. Net, net soru bu. Yani
O zaman daha olduğu an itibariyle kanserdir.
evet, kesinlikle.
Çünkü leiomyosarkom diye bir hastalık var sonuçta.
Evet, ben, ben aynen hastalarıma bunu derim. Yani miyomunuz bu miyom ve miyom olarak kalacak. Bu, bunun kansere dönmesi diye bir şey yok. Sarkom dediğimiz miyomun kötü huylusu, kanser olanı sarkom olarak başlıyor. Ve o yüzden diyoruz ya hani hastalarımızın işte geçmişte miyomları var mıydı, varsa boyutu neydi, büyüdü mü? Çünkü sarkomlar klasik olarak altmışlı yaşlarda ortaya çıkar.
Hı hı.
Hikayelerinde işte kanama olduğu kadar e, büyüyen bir miyom öyküsü vardır. O zaten sarkomdur o miyom.
Hı hı.
Dolayısıyla buyurun.
O zaman şöyle söyleyebiliriz. Mesela ileri yaşlarda bize miyomla gelmiş ve daha önce miyomu olduğunu bilmeyen, özellikle postmenopozal bir hasta gelmişse ikinci kontrol süresini çok kısa tutmak gerekiyor.
Evet. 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 Kesinlikle ki işte bu, bu kitle büyüyor mu, küçülüyor mu, ne oluyor bakmak lazım. Aynen.
Bakmak lazım.
Aynen.
Bu burada ayrım önemliydi. Her miyom hastasının sorduğu, hocam ben bunu aldırmak istiyorum. Çünkü öğrendim ki kanseri çevirebiliyormuş.
Evet.
O zaman yok böyle bir şey.
Yok böyle bir şey.
Hı hı.
Evet, evet. Miyomların çoğu miyom gerçekten.
Yine biraz önce konuştuk ama üzerinde durmakta fayda görüyorum. Miyomlar gebeliğe engel olur mu?
Evet. Yani aslında bu soru biraz sizin sorunuz.
Evet, evet.
Evet. Bu, bu cevabı sizden alayım.
<laughs> Peki.
Ben de sonra kendi katkımı yapayım.
Tamamen yine biraz önce konuştuğumuz gibi boyut önemli, lokasyon önemli.
Evet. Evet.
Bizim için lokalizasyonu, rahmin içinde olan miyomlar gerçekten de gebeliği engelleyebilir.
Evet.
Özellikle rahim içinde çok yer kaplayan miyomlar, çok kanama yapan miyomlar, şikayet veren miyomlar.
Evet. Evet. Evet.
Rahmin kas tabakasında olan miyomlar da kısmen sonuçta gebelik komplikasyonlarıyla beraber olduğu için bize geldikleri zaman hastalarımız onları ayrıntılı değerlendirmek, tedavi etmek önerilir.
Yapabilir.
Herhalde katılıyorsun bu durumda.
Aynen. Hepsine katılıyorum. İmzamı.
Ama subseröz tabir ettiğimiz rahmin kas tabakasının dışından başlayıp karın boşluğuna doğru gelişmiş miyomların ne kısırlıkla alakası vardır, ne düşüklerle alakası vardır.
Evet. Dışında. Aynen.
Sonuçta komplikasyon yaratmaları ihtimali düşüktür diyebiliriz.
Bence de. Aynen. Aynen. Ben, ben de katılıyorum kesinlikle.
Bir de ben miyom aldırmıştım ama yine miyom olmuş.
Evet. Evet. Doğru.
Miyomlar tekrarlar mı?
Tekrarlayabilir. Bunun birkaç nedeni var aslında bakarsanız. Şimdi biz miyom ameliyatını çoğu zaman genç kadınlara yapıyoruz. Ve genç kadınlar, menopozdan uzak kadınlar. Bir, o miyom ameliyatı sırasında hakikaten mikroskopik bir miyom olabilir. Biz görmeyebiliriz ve zamanla büyüyebilir. Bu, bu tekrar değildir. Olan bir şeyin büyümesidir.
Büyümesi.
Bazen ve ayırt etmek bunu o kadar zor ki ve bazen de gerçekten bizim yaptığımız ameliyat yerindeki miyom da tekrarlayabilir. Ben kabaca hastalarıma şöyle bir oran veriyorum. Doğru miyomunuz tekrarlayabilir. Yani kabaca e, her beş miyomdan birisi tekrarlar.
Hmm.
Evet. Ama bu tekrarlayan işte ilk başta beş kişi, on kişiyle başladık. İkisinin miyomu tekrarladı. Bunlardan sadece birisinin yeniden ameliyat ihtiyacı olur diyorum. Yani toplam on hastaya ben miyom tedavisi verirsem bu hastaların hastalığı tekrarlasa bile ikisinde bunların sadece birisinin yeniden miyom nedeniyle ameliyat ihtiyacı olur diyorum ve böyle açıklıyorum.
O zaman büyük bir miyomu olan bir kadın ameliyata giderken zaten miyomlar tekrarlıyormuş.
Evet. Evet. Evet.
Bu durumda bekleyeyim demesine gerek yok.
Gerek yok.
Şikayet veriyorsa zaten mutlaka mutlaka cerrahi tedavisini yaptırması gerekiyor.
Evet. Evet, kesinlikle.
Cerrahi tedavinin seçimi de tabii ki e, gittiği cerrahın tecrübesi, deneyimi, aldığı sonuçlarla ilgili.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
O zaman özetleyebilir misin yine bize konuyu kısaca?
Tabii ki. Tabii ki. Ee, ya miyomlar kadınlarda bizim en sık gördüğümüz rahimde gelişen e, iyi huylu tümörler. Kas, düz kastan kaynaklanırlar. Çoğu kadında var. Kadınların yüzde ellisinde, yüzde altmışında var. Şöyle derler hatta hani bir elimize bir ultrason alıp şöyle bir kadın doğum polikliniğinde gezsek yani kadınların yüzde sekseninde miyom bulabiliriz. Ee, ama bu kadar sık olmalarına rağmen çok şikayete yol açmıyorlar. Çoğu kadında miyomlar herhangi bir şeye neden olmaz. Ama bazı kadınlarda işte bu kanamaya ve bası etkilerine yol açabilir. Gebelik sonuçlarını olumsuz etkileyebilir. Dolayısıyla o grupta, şikayete yol açtığı grupta biz tedavi öneriyoruz. Ana tedavi yolumuz ise ameliyat. Ee, işte e, tedavi kısmında aslında bahsedecektim. Belki kısaca bahsedebilirim. İşte e, kimi hastalar soruyor, ameliyatsız tedavi, e, rahimin damarlarının tıkanması diye bir yöntem.
Evet, girişimsel radyolojinin.
Emboli, evet, embolizasyon yöntemi var mı?
Hı hı.
Var. Doğru. Başarılı mı? Başarılı, doğru. Ama şunları bilmesiniz lazım derim ben hastalara. E, bu işlem e, çocuğu olmayan, gebelik düşünen kadınlarda güvenli değil.
Burası, bura, bu, bunu sormayı unuttuğum için şimdi gerçekten çok üzgünüm. Bu çok önemli bir konu.
Hı hı, hı hı.
Gerçekten çünkü biz öğrendik ki cerrahi olmadan da girişimsel radyoloji bu konuyu halledebiliyormuş.
Halledebiliyor.
Ama biz çocuk istiyoruz.
Evet, aynen öyle ve şu, bu birinci uyarım oluyor. Bir, siz gebelik düşünüyorsanız bu yöntem size uygun değil. Çünkü rahimin damarları tıkandığı için gebelik sonuçlarınızı olumsuz etkileyebilir. İki, bu işlemin yapıldığı hastaların yaklaşık üçte birinde veya yarısında ağrılı krizler oluyor. Yani embolizasyon yapılıyor, miyomun kan, kanlanması bozuluyor ama oradaki kanlanma bozulduğu için ağrılı bir şey oluyor ve hastanın acil ameliyata gitmesi gerekiyor.
Hmm.
Bunları biliyorsanız buyurun tedaviye gidebilirsiniz.
Bilmeleri gerekiyor.
Gene ultrasonla eritme, M R'la eritme gibi deneysel sayılabilecek tedaviler de var.
Bir de bunlar çok yeni tedavi modaliteleri.
Çok yeni.
Yani sonuçta daha sonuçlarının ne olduğunu bilmiyoruz tabii.
Uzun dönem sonuçlarını bilmiyoruz.
Yani biz işimizi yaparken kanıta dayalı olarak ve yıllarla edinilen tecrübelerin sonuçlarına göre hareket etmek zorundayız.
Tabii. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Dolayısıyla bunlar şu anda hala sonuçlarını çok iyi bilmediğimiz tedavi yöntemleri.
Tabii ki. Tabii ki.
Bir de aynı zamanda komplikasyonlarını da bildiğimiz tedavi yöntemleri.
Tabii ki.
Dolayısıyla yine mutlaka bilgi almadan, ayrıntılı bilgi almadan, ayrıntılı bir değerlendirmeden geçmeden, tam olarak ne istediklerini bilmeden asla başvurmamaları gereken tedavi yöntemleri.
Tabii ki. Evet. Evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Benim diyeceğim şeyler bu kadar.
Peki, çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Yine çok değerli bilgiler verdin.
Ben teşekkür ederim.
Çok aydınlattın hastalarımızı.
Çok sağ olun.
O zaman bir sonraki programda yine birlikte olmak umuduyla şimdilik hoş, hoşça kalın diyorum. Sağlıkla kalın. Görüşmek umuduyla.
Sağ olun.